Ünal Azak. Resmi yazışmanın temel kuralları. Resmi yazı yönergede tespit edilen şekle göre yazılır. Resmi yazılar kağıdın sadece bir yüzüne ve daktilo ile yazılabilir. Resmi yazılar belli boyuttaki kağıtlara yazılır. Resmi yazılar ihtiram kelimeleri içermezler. Sade ve öz yazılır. Saygı belirten, karşı tarafı yüceltmeyi hedefleyen sözcükler ihtiram kelimeleridir. Resmi yazılarda bu sözcüklere yer vermeden asıl anlatmak istenen amaca ve konuya girilir. Cumhuriyet'ten önce Osmanlı döneminde kağıdın yüzde yetmişi bu ihtiram kelimeleri ile doluydu. Edebi bir girizgah ve ihtiramdan sonra esas konuya geçilir ve sonra yazı yine ihtiramla sona ererdi. Cumhuriyet döneminde konulan kuralla resmi yazılarda doğrudan doğruya ana konuya girilir, başlangıçta ve sonuçta ihtiram kelimeleri yer almaz. Resmi yazılarda yalvarıcı, yardım bekleyici, dal kavukluğa yönelik sözcükler kullanılmaz. Resmi yazılar gönderilecek adres sayısından bir nüsha fazla yazılır. Resmi yazışmalar hiyerarşik düzen içerisinde yapılır. Dilekçe hakkı, yasal şartları ve yazılması. Dilekçe hakkı. Anayasa, dilekçe hakkının siyasi haklar ve ödevler bölümünde düzenlenmiş ve güvence altına alınmıştır. Türk vatandaşlarının kendileri ve kamu ile ilgili dilek ve şikayetleri hakkında yetkili makamlara ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yazı ile başvurma hakkına sahiptir. Kendileri ile ilgili başvurmaların sonucunun dilekçe sahiplerine yazılı olarak bildirilir. Başvuruların sonucu veya yapılmakta olan işlemin safahatı hakkında dilekçe sahibine en geç iki ay içinde cevap verilir. Vatandaşlar T B M M'ye ve yetkili makamlara yazı ile başvurma hakkına sahiptir. Ancak dilekçelerde bir. Dilekçe sahibinin adı, iki. Soyadı, üç. İmzası, üç. İş veya ikamet adresi bulunması gereklidir. Dilekçe konusu ile ilgili olmayan bir idari makama verilmesi durumunda bu makam tarafından yetkili idari makama gönderilir ve ayrıca dilekçe sahibine bilgi verilir. Belli bir kanunu kapsamayan, yargı mercilerinin görevine giren konularla ilgili olanlar ile dilekçede bulunması zorunlu şartları taşımayan dilekçeler incelenmeye alınmayabilir. Anayasa hükmü doğrultusunda yasalarla belirlenen dilekçe hakkının kullanılmasını sağlayan dilekçede bulunması gerekli şekil, esas ve şartlar ile dilekçenin hukuki geçerlilik taşımasını gerektiren usul ve esasları dilekçenin ana unsurlarını teşkil etmektedir.
Dilekçede bulunması gerekli bu unsurlar dört başlık altında toplanabilmektedir. Dilekçe muhatabı, dilekçenin içeriği, dilekçeye yazan kişinin konumu, dilekçenin şekli ve ekleri. Dilekçenin muhatabı. Dilekçeler istek veya şikayete bağlı olarak ilgili idari, adli ve askeri makamlara yazılır. Her vatandaş kendileri veya kamu ile ilgili şikayet ve isteklerini T B M M Başkanlığı'na ve yetkili idari makamlara dilekçe ile iletebilmektedirler. Burada sözü edilen ve dilekçenin başlığını oluşturan muhatap merci idari makamlardır. Valilik, kaymakamlık, genel müdürlük ve benzeri örnek parantez içinde Pamukova Kaymakamlığına. Medeni Kanun ve Borçlar Kanunu'nda hükme bağlanan nüfus, icra, keşif, evlilik, boşanma ve benzeri akitlerden doğan davalarla ilgili dilekçeler sulh mahkemelerine muhatap olarak yazılmalıdır. Şahsi ceza davalarına ait dilekçelerin muhatabı e, Cumhuriyet Savcılıkları veya duruşmanın devam ettiği yetkili mahkemelerdir. İdari işlem ve sözleşmelere ait dava dilekçelerinin muhatabı makam, idare mahkemesi, vergi mahkemesi, Danıştay'dır. Devlet memurlarının kurumları ile ilgili başvuru dilekçelerinin hitap edeceği makam, en yakın amirinin makam ünvanıdır. Dilekçenin şekil ve ekleri. Anayasanın teminat altına aldığı vatandaşların dilekçe hakkını kullanması, hangi makamlara, kimlerin hangi konularda dilekçe ile başvurabilecekleri, dilekçede aranacak şartlar ilgili yasalarla ayrı ayrı düzenlenmiştir. Bunların başında dilekçe hakkının kullanılmasını düzenleyen kanun gelmektedir. Ayrıca idari yargılama, ceza yargılaması, hukuk usulünde yargılama esaslarını düzenleyen kanunlarda dilekçe konusu açıkça belirlenmiştir. Bir konunun veya istek ve şikayetin yetkili bir makama yetkili kişilerce iletilmesi, cevap istenmesi, dilekçenin şekil olarak belli bir düzen içinde yazılmasını gerektirir. Sonunda da dilekçe sahibinin imzası bulunmalıdır. Dilekçenin muhatabını belirten başlık kısmı ile dilekçe kapsamını belirleyen davacı, davalı, vekili, tebliğ tarihi, talebin özeti, olaylar, hukuki sebepler, deliller ile sonuç ve istem ifadeleri büyük harflerle başlığın altına ve kağıdın sol kısmına gelmek üzere karşılarındaki açıklamaları yetecek aralıkta bir kompozisyon dahilinde yazılmalıdır. En sonuna tarih ve imza ile ekleri yazılmalıdır.
üç bin yetmiş bir sayılı Dilekçe Hakkının Kullanılmasına Dair Kanun'da Türk vatandaşlarının kendileri ve kamu ile ilgili dilek ve şikayetlerinin T B M M ve yetkili idari makamlara yazı ile başvurması dilekçe usul ve esasları düzenlenmiştir. Dilekçede dilekçe sahibinin adı, soyadı, imzası ile iş yeri ve ikametgah adresi bulunması, belli bir konuyu içermesi, yargı mercilerinin görevine giren konulardan olmaması gerekmektedir. Bu şartlardan herhangi birini taşımayan dilekçeler incelemeye alınmamaktadır. İncelemeye alınan dilekçe sahibine başvuru konusu ile ilgili yapılan işlem hakkında ve sonucundan en geç iki ay içinde cevap verilmesi gerekmektedir. Dilekçenin yazılması. Özel kişilerin herhangi bir konuda resmi makamlara isteğini, arzusunu ve şikayetini aktarmak için yazdıkları yazılara dilekçe denildiği daha önce belirtilmişti. Dilekçeler belli esas ve usule göre yazılır. Bunlar: dilekçe normal boy A dört çizgisiz beyaz kağıda daktilo veya elle mürekkepli kalemle yazılmalıdır. Bir kağıda sığmadığında arka yüzüne yazı yazılmaz. Aynı boy ve özellikteki ikinci kağıda yazılır. Dilekçe kağıdın üst tarafında uygun ölçüde boşluk bırakılarak sağ üst kenarına tarih yazılır. Tarihin alt satırına hangi kurum veya kuruluşa yazılacaksa o dairenin kanun ve tüzüklerde belirtilmiş ismi hitap olarak yazılır. Hitapta gereksiz ve yersiz sözcükler kullanılmamalıdır. Yüksek katına, yüce makama gibi sıfatlar yazılmaz. Dilekçeler anlatılmak istenen konunun durumuna göre kısa veya uzun yazılabilir. Esas olan yazıları gereksiz uzatmamaktır. Dilekçenin kısa, öz ve karşı tarafça kolay anlaşılır olması gerekir. Dilekçe karşı taraftan öğrenilmek istenen hususlar ile istek ve arzunun ya da şikayetin ne olduğu bir paragrafta veya birkaç paragrafta yazılır. Dilekçe verilmek veya alınmak istenen mesajın esas konusundan ayrılmadan yazılmalıdır. Dilekçenin sonuç bölümünde istenen husus bir veya birkaç cümleyle kısa olarak yazılır. Bu bölümde yalvarıcı, yardım bekleyici, dal kavukluğa yönelik sözcükler kullanılmamalıdır. Parantez içinde zatı devletlerinden, yüksek delaletinizle, yüce hizmetinizle gibi. Dilekçenin sonu bir istekle bitiyorsa saygılarımla bir durum bildirme, şikayet ise durumu bilgilerinize arz ederim gibi açık, sade ve öz sözcüklerle bitirilmelidir. Bu sözcüklerden sonra dilekçenin kaleme alındığı tarih yazılır. Dilekçe yazanın adı ve soyadı sağ alt tarafa yazılır.
imzalanır. Sol tarafa dilekçe sahibinin iş ve ikamet adresleri yazılır.